Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Ark'ın 10 bilmem kaçıncı bölümündeyiz. Bugünkü bölümde ejderhayı nasıl ilgi istediğini, ne yapacağınızı göstereceğim. İlgi isteyene kadar buraları bitmeye geçeceğim ben, hızlandıracağım. Kesmeyeceğim, hızlandırırım. Çünkü kesmek biraz inandırıcı gelmiyor. Hızlandıracağım arkadaşlar. Buradan itibaren hızlandırsın. Hızlandırıyorum buradan itibaren. Evet arkadaşlar, 20 saniye kaldı. Açlığı 1900'e düşmüştü. Ben 1900'e düştüğünde bir tane süt içirdim. Yani koydum envanterine ki sütü kendi içti. Süt 1200 açlık arttırdı. Haberiniz olsun yani. Şimdi ilgi isteyecek. Süt isterse veririm yani. İnşallah süt ister. Yürütebilirim. Ha, kucaklaşmak istiyor arkadaşlar. Kucaklaşmak en basiti. Bende Q tuşu, sizde E tuşudur büyük ihtimalle. Bastığınızda kucaklaşırsınız. Arkadaşlar süt isterse sütü geliyorsunuz arkadaşlar. Beni takip etmesin. Yere sıkışmıştı bu arada, çıkardım. Sütü alıp 0 slotuna koyuyorsunuz arkadaşlar. 0. 0'a koyup geldiğinizde sizde E harfi E ver, E'ye bas sütü ver diye bir işaret çıkacak. Şu Q envantere girdi. Oraya basıp sütü verebilirsiniz. Herhangi bir dinozorun sahiplenmesinde de öyle. Mesela dinozorunuz et istedi. Pişmiş et istedi sahiplenmesinde. İki dinozoru çiftleştirdiniz, yumurtadan T-Rex çıkardınız mesela. Sahiplenmesinde kibble istedi mesela. Sıfıra koyuyorsunuz. Sıfırdan sonra yanına gelip E tuşuna bastığınızda sütü ona veriyor ve sahiplenmesi fulleniyor. Arkadaşlar yürümek istediğinde de durması lazım. Sonra takip et diyorsunuz. 2-3 yürüdünüz mü sahiplenmesi %100 oluyor. Bakalım canı ne kadar artmış. 8200 olmuş canı. Çok iyi bir can. Çok iyi. Hasar 479. Bunlar aynı. Sadece canı artıyor. Ve hasar artıyor diye biliyorum ben. Biraz da direnci artıyor.
Sonra başka neler var? Başka bir şey yok diye düşünüyorum. Arkadaşlar kuzu eti isteyebiliyor diye biliyorum. İster. Sonra pişmiş et isteyebiliyor. Kibble isteyebiliyor. Arkadaşlar video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.